Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhume hepimize Allah rahmet eylesin. Bu fani hayatta kalan bizlere de bir gün Rabbimizin bir cihan sonraya iman eden her mümin Müslüman için birlerimizle huzur mahiyesinde Efendimizin hak ahirete beklerken bir dua mahiyetinde olan cenaze. Oğlum, Perşembe akşamı mutlaka geçmişlerine Kur'an oku. Merhume kardeşimizi uzaktan yakından ahirete uğurlamak üzere buraya gelen vesile eden bütün cemaatimizden Hak razı olsun inşallah. Hali hayatı. Burası çok e, mimarisi ve tezyinatı ve içindeki e, <clears throat> e, gümüşten, e, altından, gülaptanlar, şamdanlar e, da e, bir takım hat levhalarıyla süslü bir e, türbe-i şerif imiş. Zaman içerisinde e, bu malzemeler, türbenin içerisindeki malzemeler eksilmiş, bozulmuş, e, metrukattan düşmüş. E, fotoğraflarında e, gördüğümüz kadarıyla başucunda iki tane tarihi mum var Şam'dan e, ki e, o mumların e, üzerinde durduğu şamdanlar başucunda tombak diye e, ifade edilen o tombaklar şunlar e, Sultan Ahmet'in buraya hediyesi. Uzun yıllardan beri üzerindeki mumlar e, daha önceki restorasyon esnasında kırılmış ve bizim depomuzdaydı bu mumlar. Bu tarihi mumları tekrar e, Tamir edip, restore edip yerine koymak e, fikri ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksen iki seksen üç yıllarında bu mumlar kırılmış. Burada bir iskele varmış restorasyonda. O esnada kırılmışlar ve kaldırılmış. Ve tekrar tamir edildi, restorasyon yapıldı. Bu türbeyi eski görüntüsüne bir nebze de olsa kavuşturmaktı amacımız. Şu anda başucunda gördüğümüz mumlar, yeni konmuş olan eski mumlar. En az iki yüz elli üç yüz yıllık tarihi olan mumlar. iki üç hafta içerisinde e, tamir edildi ve e, tekrar buraya koyduk. Ve bunları Bursa'da bir e, hayırsever e, abimiz üstlendi sağ olsun. Şu an elimizde başka mumlar da var. Onları da peyderpey inşallah e, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze de konuyu ilettik, bildirdik. Kendi imkanlarımızla, burada kendi imkanlarımızla onlar kaybolmasın. Tarih var o mumlarda. Diyorum en az iki yüz elli üç yüz yıllık tarihi olan mumlar en az. Ee, ve bu mumlarla, mumları koyduktan sonra türbenin e, görüntüsü, hali değişiyor. Camilerde de bize mesela şu an Emir Sultan Camii'nin e, mihrabının sağında solunda iki tane mumlar. E, bunlar caminin eski olduğunu, tarihi bir cami olduğunu da gösteren, camiye ayrı bir hava katan e, tarihi e, yadigarlarımızdan, eserlerimizden e, bunları her zaman e, her şekilde korumamız gerekiyor. Ve koyacağız önüne, şeyin önüne, e, caminin içerisine. Caminin içinde şu anda şamdanları hazır duruyor, yani bekliyor. Şöyle böyle kırılmış fitili içinde. Hocam en az üç yüz yıllık. Çünkü elimizdeki en eski şamdan şu anda iki yüz altmış dört yıllık yani. Üzerinde vakfiyesi. Şu üç yüz yıldan aşağı değil yani şu. Hocam üç yüz yıldan aşağı değil yani. Tarihini kesin biliyorum ama yani eskiliğinden belli şeyin hali. Dökülüyor böyle yani. O yüzden çok fazla dokunamıyoruz böyle şeylerine. Bunları da inşallah muhafaza altına alacağız.